Arkadaşlar merhaba. Uzun bir aradan sonra yine Gerence Körfezi'ndeyiz. Oğlumla beraber bir balık avı daha yapacağız. Epey zamandır buraya gelmiyorduk. Başka yerlere takılıyordum.
Havalar çok kötüydü.
Havalar da müthiş yüksekti. Bu sene biraz yüksek geçti. Bugün fırsatını bulduk. Beraber oğlumla geldik. Deniz süper.
Şöyle göstereyim.
Sakin. Evet. Evet. Nihayetinde beraber açılacağız oğlumla. Gece kalamara, gündüz birazdan balık için denemeler yapacağız. İnşallah güzel bir av olur. Beraberce.
Hepimize rast gelsin.
Aynen. Oltası suda olanlara <laughs> rast gelsin. Arkadaşlar giyindik, hazırlandık. Şimdi teknemizi suya indireceğiz. Birazdan açılacağız. Görüşmek üzere. Denize açıldık. Hava güzel. Deniz mükemmel. Bakalım şansımıza neler çıkacak. Değil mi oğlum?
Evet.
Kaptanımız yine Çınar.
<laughs>
Tayfa Balıkta. Hadi bakalım. Tam yol ileri.
Rast gelsin.
Rast gelsin. Arkadaşlar akşam suyu kalamar denemesi yapıyoruz oğlumla. Hadi bakalım Çınar.
Çok sert bir geliyor. Çok sert kafa atıyor.
Yavaş. Güzel. Geliyor, geliyor, geliyor.
Oha geldi. Geldi.
Kaçırmayalım. Kepçeyi ayarla. Ben tutarım misinayı.
Dur.
Biraz daha çek.
Sen tut, ben kepçeleyeceğim.
Arkasından oğlum.
Oo, bunun rengi ne?
Dur, dur, dur.
Allah Allah Allah, bombayı attı.
Oo, mürekkep üstü. Hadi tamam, kaldır hafif yukarı.
Hadi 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 hadi.
Tamam tamam, içeride bekle.
Oo, dur şöyle çevireceğim.
Tamam tamam, öyle kal, öyle kal.
Ha. Ha, çevirdim.
Tamam tamam, güzel. Bir saniye.
Islandı.
Bir saniye babam, kurtaralım.
Kamerayı ver bana.
Saati.
Şöyle çekeyim.
Evet.
Ama şey takılmasın da. Sağ bana.
Şimdi bir saniye dur. Ayarlayacağız onu. Bir daha kusturmamız lazım. Suya girdi. Evet Çınar. Kalamara takılıyoruz.
Az önce atar atmaz zınk diye vurmuştu şimdi.
Evet, yapıştı. Hemen.
Kaçtı galiba.
Hadi bakalım. Oynat. Yukarı aşağı zıplasın yani. Arkadaşlar bir akşam suyu kalamarı biz aldık. Bakalım ne geliyor.
Hadi lütfen. Aman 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 aman.
Evet.
Ay bize bakıyor. Şey de geldi. Tur teknesi.
Evet, bir güzel bir boy kalamar.
Şöyle göstereyim.
Yapıştı. Arkadaşlar kıyıya çıktık. Üşümemek için kazan içerisine odunumuzu attık. Ateşimizi de yaktık. Bundan sonra ısınmak var. Közün içine de oğlum patates kumpir sever. Onu da atacağım. Geceyi arabada geçireceğiz. Sabah suyu da tekrar balık avına devam. Görüşmek üzere. Arkadaşlar sabah suyuna açıldık. 3 tane fibotek. Çınar. Bakalım şansımızda neler var. Rast gelsin. Heh, ilk balığımız geldi. Tebrikler.
Sağ ol abi, teşekkürler.
Mercan.
Mercan.
Ulan Halil var ya, dur lan daha dur.
Oğlum daha biz atmadık.
Daha atamadık daha takım.
<laughs> Daha biz de oltaları suya indirmedik.
Alev yok.
Alivio.
Abi o öyle.
Ballı.
Evet.
Küçük küçük göbekten geldi.
Ha, yandan yemiş. Tamam. Salalım onu.
Aynen öyle. Oo, iki tane.
Oo, çifter. <laughs>
Yürü be Muharrem be.
Tebrikler. Arkadaşlar ilk balığı aldık. Bakalım ne çıkacak. Çınar daha alamadı ama ondan da bir balık bekliyoruz. Mutlaka alacak. Sana şans diliyorum oğlum.
<laughs> Lütfen.
O geldi geldi.
O
Oo kardeş iki tane. Bak üst iğne.
nerede? Bir de oy.
Bak. Sülünes sülünes. Arkadaşlar iki tane birden.
Bana da vurdu.
Hadi bakalım. Oltayı başıboş bıraktık. Neredeyse denize gidiyordu. Bakalım neymiş. Göründü mü?
Hayır.
Karagöz mü?
Ayna verdi.
Hı? Mercan?
Kopyas.
Ha, iri gopez.
Heh, o da gitti.
Kaçtı. Ah be.
Evet Çınar. Başladık inşallah. Az evvelkini saldık. Şimdi ne geliyor? Basıyor mu? Basıyor.
Evet. Geldi.
Hadi bakalım, al içeri, al içeri, al içeri.
Hadi kaçma. Kaçma.
Al içeri. Evet, deminkinin büyüğü. Tamam, tebrikler. Evet oğlum.
Hadi lütfen kaçma.
Çınar çek, ayna geliyor.
Geliyor geliyor.
Geliyor.
Ve benim anam
Çek. Tamam, salalım, bidik. Bidik geldi.
minnacık.
Gönder abisi gelsin. Tamam mı oğlum?
Tamam.
Hadi bakalım. Evet, arkadaki kayığımızı da aldı.
Cüneyt.
Cüneyt. Cüneyt Usta. Balığı görelim Cüneyt Usta.
Ya ballı ya.
Mercan.
Ya arkadaş ben böyle bir ballı adam görmedim ya.
Oo, iri.
Oo kardeşim, tebrikler.
İri mercan.
Muharrem Kaptan da aldı. Yeniden. Hop. Güzel.
Karangöz.
Evet, abimiz de aldı.
Bana da vursun artık.
Evet, ayna verdi.
Mercan.
Mercan. İlk yok değil.
Güzel Mercan.
Yakalamış.
İkinci.
Evet, Muharrem kardeşim de aldı. Sıra bizde değil mi oğlum? <laughs>
Ya bana da gelsin, vursun artık ya.
Evet, sana da gelsin ama olacak inşallah. Kafa atıyor mu? İyi. Güzel. Evet Çınar. Balığımız geldi sanırım.
Şimdi geliyor. Hadi.
Devam.
68 metre ya. Oğlum.
Devam oğlum, devam. Daha ayna göremedik.
Şu an sarı renkli, şu an gözükecek. Aa, telefon çaldı.
Tamam, bakarız. Çek çek geliyor. Ayna verdi. Karagöz. Güzel. Güzel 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 güzel.
Şöyle getirelim seni. Ve evet.
Tebrikler oğlum.
Hii. Baba geldi. Ya keşke bana da gelse.
Aynası güzel.
Keşke bana da gelse.
Gelecek gelecek oğlum, gelecek.
Ve güzel bir çupra.
O değil. İri karagöz, iri karagöz.
Oo, karagöz bu kadar büyük oluyor mu?
İri iri karagöz.
Evet oğlum, geldi karagözümüz. İki ciğerimiz, paremiz.
Huu.
İri karagöz. Hadi bakalım. Arkadaşlar oğlum az evvel kaçırdık kamera açmayı. Halata dokandı.
O kadar sert geldi ki.
Evet, iri bir çupra aldı.
Şöyle.
Bir dahaki.
Huu.
Tebrik ederim oğlum. Arkadaşlar uzun uğraşlardan sonra akşam suyunda sanırım aldık bir tane çınar.
Hadi lütfen.
Güzel bastı ilk başta ama
Aha, ek yeri geldi o zaman şimdi gelecek. Öbür ek yeri. Takılmaktan artık.
karışmalar, dolaşmalar, birçok <laughs> olaylar yaşadık.
Ah, mercan.
Oo güzel.
Oo, oo.
Oo babacığım. İri mercan.
Wow.
Evet Çınar, akşam suyu. Evet oğlum.
Aynasını verdi.
Yine erkek mercan aldın herhalde.
Bakayım. İri. İri erkek mercan. Oo, iri iri.
Hadi bakalım. Al içeri, al içeri, al, al, al.
Hemen şöyle.
Yok, erkek mercan değil bu, normal mercan.
Bu çizgili. Normal mercan diye bir şey mi var baba?
Normal mercan. Yani işte. Erkek mercan değil. Evet. Çınar.
Hadi. Aha, ayna verdi.
Verdi.
Isparoz.
Yok değil.
Aa, mercan.
Mercan.
Aşağıdan öyle
Hadi oğlum.
Isparoz. Aa, erkek mercan. Evet, erkek mercan.
Evet.
Hadi. Ve güzel.
Mandagöz. Tebrikler oğlum.
Evet.